Merhaba sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. İki kişinin enerjisi olacak. Üst taraf siz, alt taraf karşınızdaki kişi. Bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi o dönem ilişkiyi ilgilendiren belli bir konuya karşılıklı bakış açınız, etkilenme biçiminiz de olabilir. Balık burcu aşk. 8 sayısı karşınızdaki kişi için önemli. Dolayısıyla ilişkiye de tabii ki yansır. 9 sayısı önemli arkadaşlar. İlişkiyi etkileyecek şekilde. Evet. 3 tane 9'umuz oldu. 4. Şimdi sevgili balık burçları. Şöyle alabilirsem kart. Bu arada arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar için bir duyuru yapmak durumundayım. Deste seçmeli açılımlarla ilgileniyorsanız diğer kanallarında yaptığı gibi Ruh Eşim Tarot adlı kanalımda aşağıda açıklama kısmında linkini vereceğim. Orada 5-6 başlık üzerinden minimum tabii ki daha sonrasında geliştirilebilir. Ama daha çok ağırlıklı olan izlenme payları ve talep gören başlıkların bu olduğunu düşünüyorum. O başlıklar üzerinden açılımlar yapacağım. İçlerinden bir tanesi de bu olacak. Bunun daha geliştirilmiş bir hali olacak. Eğer gerçekten o başlıklarla ilgilenirseniz ve gerçekten enerjinizin tuttuğunu düşünürseniz lütfen gelin. Çünkü gelgitli durumlar kanalımı olumsuz etkiliyor. Tabii ki geleceksiniz göbek bağıyla sonsuza kadar bir arada olacağız diye öyle bir şartname tabii ki yok. Ama dediğim gibi gerçekten ilgilenirseniz böyle bir kanalın da varlığını sizlere duyurmak isterim. Şimdi İlk kartınız arkadaşlar kupa dokuzlusu. Sanki karşınızdaki kişiyle mutlu olmak, kendinizi kaptırmak, belki de mutluluğa kendinizi kaptırmak, belki boşa umutlanmak gibi bir takım korkular ve endişeler içerisinde gözüküyorsunuz sevgili balık burçları. Yani karşımdakini seversem, bu sevgiye kendimi kaptırırsam ne olur? Çok fazla umutlanırsam ne olur? Ya da çok fazla duygulara kendimi kaptırırsam bir an başka mantık durumunu unutursam ne olur gibi bu tarz korkular ve endişeler içerisinde olabilirsiniz.
Karşınızdaki kişi şu anda sıkışmış bir enerjide sevgili balık burçları. Kendi eli kolu bağlı kalmış hissediyor, çaresiz hissediyor. Ne yapması gerektiğine dair bu ilişkiyle ilgili hiçbir fikri yok. Şu an için baktığım zaman tabii ki kimileri için küçük bir kısmı dışsal, sizin ilişkiniz dışında başka faktörler de olabilir. Örnek veriyorum, ailesiyle ilgili o kadar olumsuz şeyler, psikolojilere kapılmıştır ki düşüncelere, ailesinde olup bitenlerle ilgili. Dolayısıyla ne yapıyordur? O psikoloji bu enerjiye de yansıtıyordur. Ama ben büyük bir çoğunluğumuz için dediğim gibi bu ilişkiyle ilgili kendini eli kolu bağlı kalmış, çaresiz, ne yapması gerektiğine dair hiçbir fikri olmayan bir psikolojide hissediyor. İkinci kartınızda kılıç altılısı var. Şu an için uzaklaşmak, mesafe koymak gibi bir istek içerisinde olabilirsiniz sevgili balık burçları. Yani biraz mesafeye, biraz kafanızı toparlamaya, biraz da mantığa doğru hareket etmenizde sanki fayda var sizler için, sizin düşünce yapınızda. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar tılsım sekizlisi. Bu dönem özellikle iş, para, kariyer, bunları bulmaya çalışmak, bunları elde etmeye çalışmak, bunlarla ilgili kendini ispatlamaya çalışmak gibi bir takım enerjiler içerisinde buraya kendisini yönlendirmiş olabilir. Çünkü özellikle dediğim gibi ya sıkıntıları bu yönde ve kendi bununla ilgili ne yapması gerektiğini bilmiyor ya da sizinle bir takım işte ne yapması gerektiğini bilmiyor. O yüzden de kendisini iş, para, işte kariyer yapmak, eğitim hayatı, sınavlarıma çalışayım en iyisi kafamı dağıtayım şeklinde de bir takım enerjiler içerisinde olabilir. Sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji kılıç ikilisi kartı. Şimdi bu ilişkiyle ilgili bir karar vermeniz gerektiğinin farkındasınız. Fakat bu karar vermeyi açıkçası bir süre daha erteliyorsunuz, zamana bırakıyorsunuz gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Bu karar vermenin sorumluluğunun altına açıkçası pek girmek istemiyor ve bunu biraz daha aceleye getirmemek istiyorsunuz. Çünkü bakın yine mantıklı olanın biraz daha sakin bir sularda kalmak olduğunu düşünüyorsunuz. Karşınızdaki kişi de 9'lardan biri olan, ki ilk kart sizde 9 vardı. Münzevi kartı var arkadaşlar. Karşınızdaki kişi bu karanlık yolda, bu önünü tam göremediği dar patikada arkadaşlar doğru yolu bulmaya, kafasını toparlamaya çalışıyor ve bu süre zarfında bakın siz de sessiz ve hareketsizsiniz bu arada. Çünkü hiçbir karara varmak istemiyorsunuz. Dolayısıyla bu da inisiyatif almamaya getiriyor beraberinde. Karşınızdaki kişi de kafasını toparlama sürecinden geçtiği için de odak noktası doğruları bulmaya, doğru yolu bulmaya çalışmak olduğu için o da bu süre zarfında bir sessiz ve hareketsiz kalma durumunda olabilir.
Birbirinize baktığınızda ne görüyorsunuz kısmı tabii ki gerçeklik payı olmakla birlikte daha çok birbirinizle ilgili olan algılarınızdır. Siz karşı tarafa baktığınızda karşınızdaki kişinin üçüncü kişilerle birlikte ortak kolektif çalışmalar içerisinde olduğunu, belki onlardan öğüt aldığını, belki onların yol göstericiliğine başvurduğunu ya da ilişkiyle ilgili bir takım onlardan öğüt alarak paylaşımlarda olduğunu, belki bir iş, yeni bir iş, kariyer vesaire noktasına odaklanan ve çevresinde ona yardım eden insanların olduğunu açıkçası gözlemliyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi size baktığında kupa kralı görüyor. Şimdi ona karşı gerçekten samimi hisleriniz ve duygularınızın olduğunun farkında. Fakat bu duygularla olabildiğince olgun hareket etmeyi sevdiğinizi, olgun bir şekilde davranmak istediğinizi, duygularını çok böyle dile döken bir şekilde hareket etmek istemediğinizi açıkçası düşünüyor ve gözlemliyor olabilir sevgili balık burçları. Ama dediğim gibi biliyorsunuz krallar ve kraliçeler, özellikle kupa kralları ve kupa kraliçeleri çok fazla böyle sadece hissettirirler karşı tarafa. Hani o halinden, tavrından bir şekilde sizi anladığını hani gösterir, onu belli eder. Ama işte böyle çok romantik sözleri vesaire, bir şövalye gibi, kupa şövalyesi gibi örnek veriyorum. Hani dile getirmez ve bunları ulu orta dökmez. İşte karşınızdaki kişi size baktığında da aynen böyle bir karakter gözlemliyor olabilir. Karşınızdaki kişiden beklentiniz bu sıradaki arkadaşlar sonuç kartına geçmeden 9 sayısı sizin için çok önemli arkadaşlar. Karşınızdaki kişiden beklentiniz: ben bir süre daha özgür, bağımsız kalmak istiyorum. Hedeflerime ulaşmak istiyorum. Hayatta kendimi belli bir yerlere götürmek istiyorum. Ya da şu anda özgür ya da bağımsız kalmanın, kendimi bir boş bir umuda ya da mutluluğa kaptırmanın doğru bir karar olmadığını düşünüyorum gibi bir beklentiniz olabilir bunu anlaması yönünde. Ama özellikle arkadaşlar kimileriniz evet gerçekten ilişkiye de başlayabilirsiniz. İlişkinizi devam da ettirebilirsiniz. Bu olacak olsa bile bu ilişki bazının içerisindeki bağımsızlık karakterinizde açıkçası korunmanız yönünde size bir anlayış sergilemesini de bekliyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum, tamam bir ilişkiye başlayacaksak başlayalım ya da bunu yaşayacaksak yaşayalım, tamam. Ama burada bir de benim sınırlarımı da birey olarak da görmelisin, tanımalısın şeklinde de bir beklentiniz olabilir. Ama ben büyük bir çoğunluğunuzun şu an için Bağımsız kalmak, hele burada bir de kılıç altılısı vardı gibi bir enerjide olduğunu düşünüyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. İki kişinin olduğu enerjilerde bazen enerjilerin yeri değişken olabiliyor. Bazen arkadaşlarımız diyor ki hayır, alt taraftaki bana daha çok uydu. Tabii ki iki kişinin olduğu yerlerde tek kişiye bakmadığım için bazen değişken olabilir. Ama dediğim gibi ben üst tarafı sizin niyetinize açtım. Karşı tarafın sizden beklentisi bu ilişkiyle ilgili özellikle o kararı vermenizi, kararı vermekten kaçınmamanızı bekliyor ve bununla ilgili kendisinin cesaret edemediği zafer dolu yepyeni başlangıcı başlatabilmenizi bekliyor gibi gözüküyor. Bir açıklık, bir netlik getirmenizi bekliyor sevgili balık burçları. Önümüzdeki günlerde olabilecekler için 3 tane kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve partner için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir. Ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, psikolojiler ve enerjiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan somut gerçekliktir. Sizin tarafınızda arkadaşlar bakın 9'da açtınız, 9'da kapattınız. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar karşınızdaki kişiye yönelik olarak ya da bu aşka ya da uzlaşmaya yönelik olarak etrafınıza duvarlar örebilirsiniz, soğuk davranabilirsiniz, bir mesafe koyabilirsiniz. İlişkiyle ilgili partner ya da partner adayına doğru bir inisiyatif almamaktan yana, hatta ve hatta kendinizi bir bu ilişkiye karşı savunmaya almaktan yana sanki davranmak isteyecek gibi gözüküyorsunuz. Karşı 4 tane 9'umuz var. Burada da münzevi kartı vardı. Karşınızdaki kişiye baktığımızda kılıç yedilisi var. Ve ben buradaki kılıç yedilisinin burada hissettiği kılıç sekizlisini perdelemek manasında olduğunu düşünüyorum. Duygularından kaçmak, gerçeklerden kaçmak, acımıyor ki demek, size de sanki böyle bir acımıyormuş gibi bir imaj sergilemek, anlatabiliyor muyum? Aslında sıkışıp kaldığım, ben sıkışıp kalmadım ki gayet de özgürüm ve kaçabilirim gibi gibi. Bu tarz aslında ilişkiyi farkında olmadan sabote eden ama dediğim gibi aslında bu kılıç sekizlisini perdelemek için daha çok olduğunu düşündüğüm, tabiri caizse biraz şark kurnazı, biraz alaycı gibi bir enerjiyle ilişkiye yaklaşabilir baktığımızda. Son karta da baktığımız zaman arkadaşlar Yine bir kılıç kartı var. Kılıç üçlüsü kartı. İlişkiyle ilgili belki bu taraflardan birinin yoğun enerjisidir ama ben her iki tarafın birden enerjisi olduğunu düşünüyorum. Her iki tarafta da aslında bir kalp kırıklığı olduğunu düşünüyorum. Bu kalp kırıklığı sebebiyle ilişkiyle ilgili biraz daha iyileşme sürecine açıkçası ihtiyaç olacağını düşünüyorum. Belki de geçmişte yaşanmış olan bazı şeylere karşı ya da ilişkiyi bir şekilde etkileyen üçüncü kişiler ya da olgular, durumlar sebebiyle, örnek veriyorum. Burada işte sizin kariyer vesaire bağımsız olmak isteğiniz gibi gibi. İşte bu üçüncü kişiler ya da etkenler sebebiyle arkadaşlar ilişkiyi bir şekilde etkileyecek, bir süre daha devam edecek olan bir kalp kırıklığı durumu söz konusu. Belki siz ne kadar sevseniz de istemeye istemeye uzaklaşacaksınız. Ne kadar istemeseniz de karşınızdaki kişi zaten acımıyormuş gibi davranacak. Ama böyle bir dediğim gibi kılıç üçlüsü enerjisi var. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.